Aklına ne gelirse gelsin, Little Caesar yersin.
O zaman kadroya geçelim.
Geçelim.
Ya şöyle kadroya geçelim derken şimdi bence Beşiktaş'ta bir belirsizlik var. Şimdi şuna mı aldanacak Ole Gunnar Solskjaer? Son maçta Immobile hat-trick yaptı. Ben golcümle devam edeyim. Yoksa ya dedi ben diyecek belki de ben Galatasaray'ı sezonun büyük ihtimalle şampiyon olacak takımını iyi bir oyunla, iyi bir taktik planla 4-6-0'la İnönü'de mağlup ettim. Fenerbahçe'yi de aynı şekilde yenebilirim. Bence 4-6-0 ve Fenerbahçe'ye özellikle orta sahada üstünlük kurmaya çalışarak yine benzer şekilde kazanan reçeteyi sahaya sürecektir diye düşünüyorum.
Ben de Immobile'yi oynatmasını bekliyorum.
Öyle mi?
Çünkü kolay değil yani motivasyonu açısından oyuncunun, aradaki iletişim açısından. Bir de bu maç sonuçta bir vitrin maçı ve Immobile de ekstra oynar. Ve gitmek istiyorsa burada oynayacak.
Buralarda yapacak bir şey.
Ve Beşiktaş da Immobile'yi göndermek istiyorsa çok zarar etmeden bu maçlarda oynatması gerekiyor. Yani bir şeyler vermesi gerekiyor. Yani malını vitrine koyman gerekiyor. Çünkü bu maç şey olacak. Her yerde konuşulacak. Yani Beşiktaş Fenerbahçe'yi Immobile'nin golüyle yenerse La Gazzetta dello Sport'ta, Corriere della Sera'da Immobile Mourinho'yu alt etti diyecek.
Haber olur. Immobile de tırnak içinde ölmemiş diyecekler daha İtalya'da.
Immobile'nin golüyle Beşiktaş Mourinho'nun Fenerbahçe'sini yendi olacak. Ya bu çok mu önemlidir? Evet abi önemlidir. Ya futbolcu için, futbolcunun çünkü bir Corriere dello Sport'ta, La Gazzetta dello Sport'ta çıkan 10 haberin 4'ü böyle çıkar. Yani Immobile der ki biz de Mourinho'ya gol attık der yani şunu da bir taşıyın der.
Mourinho.
Oyuncu da bu motivasyonu bulur. Ha, belki de kalmak istiyordur. Kalmak için bakın ben seneye de devam edeceğim modundadır. O yüzden Immobile teknik açıdan da bence Fenerbahçe'ye karşı bir şey gösterdi rakipler. Özellikle Galatasaray. Bir tane stoperle boğuşacak santrafora ihtiyacım var. Bir tane de aralara sızacak 9.5-10'a ihtiyacım var.
Osimhen, Barış Alper.
Evet. Immobile'yi ben olsam Beşiktaş'ın Immobile'yi sahaya atar, Skriniar'la eşleştirir. Immobile'yi hedef oyuncu olarak alır ama bitirici oyuncu olarak Rafa Silva'yı sızmalarda kullanırım. Bu noktada Çağlar'ın oynamasını beklediğim için Rafa Silva Davinson Sanchez'e üstün gelmiş bir koşucu. Çağlar'ı hayli hayli üstün gelir. Ya Çağlar oynamasa kim oynayacak? Djiku mu oynayacak? Üstün gelir. Diego Carlos mu? 38'de oyundan çıkarır. Doğal olarak o sağ kenarda Rafa kendini sola attığında, Immobile de sola atıp top hedefi olduğunda ki bence Skriniar'la boğuşabilmesi lazım. O kadar da değil.
Bu bir plan olabilir ve bence Beşiktaş da bunun üzerine gidecek diye düşünüyorum. Yani Immobile arkasında Rafa Silva, solda Mustafa, sağda Rashica'yla savunmadan uzun çıkan, orta sahayı pas geçen ve o uzunlarda düşen ikinci toplara, seken toplara baskı yapan Gedson'la bir Beşiktaş izleyebiliriz bence. Ve bu da çok mantıksız değil.
Fenerbahçe için nasıl bir beklentim var?
Fenerbahçe'de en büyük sorun üçlü mü dörtlü mü? Şimdi Beşiktaş, Konya, Gaziantep, Göztepe gibi maçlarda üçlü oynayan takımlara zorlandı. Çünkü Beşiktaş, ama burada şöyle bir fark vardı. Beşiktaş o maçlarda topa sahip olmak zorunda kaldı. Topa sahip olmak zorunda kalınca Oxlade-Chamberlain 6'daydı. Onun üstüne 10 numarasını gönderince Beşiktaş'ı bozdu rakipler. Şimdi Beşiktaş-Fenerbahçe maçında bu iki takım da o kadar topa sahip olarak oynamak istemeyecek. Çünkü %54'e %56 topa sahip olanlar birbirlerine çok yakınlar. Bu ligi taşıyan genelde Trabzonspor topa sahip olmadı. Beşiktaş bir tık daha Fenerbahçe'den fazla. Fenerbahçe topu Beşiktaş'a bırakırsa burada Fenerbahçe'nin formasyonu bana göre üçlü olmalı. Beşiktaş'ı bozma açısından. Ama üçlü olursa sol kenar bek sıkıntısı var. Kostić yok. Kim oynayacak?
Mert Müldür oynayacak.
Mert Müldür oynarsa,
Szymański ihtimali üzerinde duranlar var.
ya Szymański oynarsa çok yanlış olur. Çünkü yani orada savunma önlemi çok önemli. Szymański oynarsa sol stoperde de Yusuf oynarsa aradaki boşluk Rashica için sürekli top taşıyacağı bir alan olur. Mert olursa olabilir.
Gerekirse oraya Rafa da kırılabilir yani orada bir maden bulunursa.
Tabii ki. Mert olursa o zaman ters ayakla oynayacağı için top taşımada sorun, yani hücumda sorun yaşarsın. Sürekli içeriye çekmek zorunda kalırsın. O da çok kolay kapatılır. Hani Hacı Ahmetoviç'i ya da Gedson'u koyduğun anda Mert'i etkisiz kılarsın. O zaman da önündeki oyuncular kim olacak? Yani Talisca, Dzeko, Nesri nasıl bir üçlü yapacaksın? Çünkü Mert içeriye kırılır. Top kaybedersen atılacak top kimse dönemeyecek. 4 tane falan önde kalacaksın. Bu açıdan bakınca da dörtlü mantıklı duruyor. En azından mesafeleri kısaltıp blokları kısaltıp.
Merkezden delinmeme konusunda peki Fenerbahçe? Çünkü hani hep Jetson, Rafa,
Delinecek. Kaçarı yok. Fenerbahçe merkezden deliniyor.
Amrabat'ı oraya yapıştırsak hocam olmuyor mu?
Amrabat'ı şöyle kullanmasını bekliyorum. Ama dörtlü olursa, 4-2-3-1 olursa Rafa Silva ile birebir. Rangers maçında yaptığı gibi. Rangers maçında çok iyi bir Amrabat vardı. Çünkü yarı sahada birebir oynuyordu.
Ve tek başına yani alan paylaşmak zorunda olmadığı zaman eforunu kullanmak istediğinde özgür oldu.
Değil. Evet.
Yani koşma özgürlüğü verdiğin zaman sen herhangi bir yere 360 derece Amrabat iyi oluyor.
Rafa'nın peşine takacak. Rafa'yı etkisiz kılacak. Bu olur. Ama bu noktada da Rafa'yı etkisiz kılmak için Amrabat'ı orada birebir eşlersen -1 oluyorsun. Orta saha 2 kişiye düşüyor. Ama Rafa Silva Beşiktaş'ın orta sahası değil. Rafa Silva Beşiktaş'ın hücumcusu.
Forvet.
Doğal olarak oraya Gedson, atıyorum Oxlade ya da Amir Masuaku içeriye girdiği anda 3'e 2 kalıyorsun. Yani Szymański de önde baskıda kullanıyorsun. O yüzden merkez tek başına, bak Antep maçında da Fred tek kalıyor. Oradan driplingle kırılması çok kolay.
Evet.
Bu ligin en çok dripling yapan 10 oyuncusunun 3'ü Beşiktaş'ta. Rafa, Gedson, Masuaku. Geçilememe şansın yok. Masuaku'nun içeriye girmesini engellemesi lazım. O yüzden Fenerbahçe'nin sağ kanadında mutlak dörtlü de oynasa, üçlü oynasa Oğuz oynaması lazım. Tadic ya da İrfan oynarsa bunlar da zaten içeriye doğru oynayan oyuncular. Masuaku çok kolay içeriye girer, orada bir tehdit olmaz. Oğuz olursa Masuaku topla içeriye girdiğinde Oğuz tehdidini her zaman hissedeceği için o kadar rahat hareket edemez. O yüzden bence Fenerbahçe'nin sağ kenarını Oğuz'a vermesi lazım. Bana göre Fenerbahçe üçlü oynamalı. Yani Yusuf, Skriniar, Carlos ya da Çağlar artık oyuncunun durumuna göre. Orta sahada Fred Szymański. Solda Mert. Başka çok fazla bir seçenek yok. Sağda Oğuz. Önde de artık işte Talisca, Dzeko, Tadic, Nesri oralarda bir tercih yapacak. Ya bu oyunla da kaybedebilir. Ama en azından bu oyunun Fenerbahçe'de bir hafızası var. Bu formasyonun, bu rollerin. Yani öteki türlü ben dörtlü çıkayım. Savunmayı önceleyim. Amrabat, Fred koyayım. İşte orta sahada Szymański ile çıkayım. İşte hücumda bir forvet oynayayım. Bu şeydir yani.
Bir de erkenden gol bulamazsan şöyle bir durumun olma riski de çok yüksek.
Bu maçı da kaybetmeyeyim.
Fenerbahçe için onu Fatih Tekke de söylemişti. Beyler aman ikinci yarı 1-0 öndeyiz. Bir 15 dakika 20 dakika gol yemezsek yine tribünler. Çünkü çok ciddi bir kazan kaynıyor. Yani şu anda kapağı kapatılmış durumda o kazanın. Özellikle YDK Yüksek Divan Kurulu'ndan sonra. Ama tribünlerde her geçen hafta daha büyük bir gerginlik var.
Gökhan Sazdağ'ın videosunu izledin mi Kayseri maçında Fenerbahçe? 40-50 bin kişi var burada diyor. Bunu tersine çevirmek bizim elimizde diyor.
Evet, Fatih Tekke'nin, Fatih Hoca'nın söylediğinin benzeri.
Herkes o modda. Beşiktaş'ta da aynı o modda olacak.
Yani 70'e 0-0 girildiği anda çok farklı bir maç oynanacak. Yani içeride değil, İnönü Stadı'ndaki daha tesirli bir taraftardan Beşiktaş'ın arkasında olacak.
Ya şimdi bir tespit yapayım. Bu tespit böyle açık alanda kimsenin söylemeye dilinin varmayacağı bir şey. Kolay kolay. Birçok Fenerbahçeli bu maça tepki göstermek için gidecek. Takımını desteklemek ikinci planda. Yani gidelim de Fenerbahçe'ye tezahürat yapalım da Beşiktaş'ı yensin geri planda.
Değil.
Asıl gidelim de bir şey olursa Ali Koç istifa diyelim.
Çünkü şampiyonluk şansı da artık kaftanın arkasının bir arkasına düştü.
Abi futbolda şu an için geçerli değil ama bazen hayırlı mağlubiyetler vardır. Yani bazı takımlar mağlup olur, ondan sonra hayra gider işi. Fenerbahçe'de o yok. Fenerbahçe'de yönetim de devam ediyor, hoca da devam ediyor. Ama taraftar takım desteklemeye gittiği kadar, hadi biraz eyyam yapayım. Öyle değil de eyyam yapayım.
Çünkü biraz da Sayın Koç'un söylediği bu kulüp
Desteklemeye gittiği kadar tepkiye de gidiyor.
tribünden yönetilmez. Yani bu şey demeye geliyor. Yani kaldırımlar yürümekle aşınmaz. Tribünlerde bağırılarak bir şey değiştiremezsiniz. Bu biraz daha şey ne derler istiyor.
Öyle olmasını istiyor.
Öyle olması istiyor. Bence de Fenerbahçe Sayın Koç'un dediğinden farklı bir kulüp. Fenerbahçe'de tribünler Tesirli olmuştur yıllar boyunca.
Niye öyle diyor biliyor musun? Çünkü tribünü de değiştirmeye çalışıyor ya. Bilet fiyatlarıyla, tribünleri uygulamalarıyla, taraftar ilişkisiyle tribünleri de değiştirmeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi tribünleri değiştirmeye çalışırken Ali Koç tribünlerden kendisine tepki gelince hedefine hala ulaşamadığını düşünüyor ve ona sinirleniyor. Kulüp başkanları tribünle değişir. Ne bileyim, filmler seyirciyle değişir, müzikler dinleyiciyle değişir. 10 sene önce listelerde birinci sırada olan şarkılara bakın. Bugün birinci sırada olan şarkılara bakın. Kim değiştirdi bunu? Müzik mafyası mı?
Dinleyiciler yani halk. Hayır.
Dinleyici değiştirdi. Yani hav hav hav'ı dinlemezsen hav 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 birinci olmaz.
Rav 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 hav hav rav rav. <laughs> Ya o nedir ya?
O kısmı beni çok etkiliyor biliyor musun?
Öyle mi? Ben de gözümü kapatıp dinlediğim zaman çok sonsuz duygular böyle içimde.
Özellikle o kısmı. O ikinci hav hav dedim, böyle bir söz yok yani bak.
Değişik duygular. Ha, öyle mi? Ha, evet orası. Evet. Oradaki name çok iyi.
40 tane şair bir araya gelse böyle şiir yazamaz.
Yazamaz. Maç raporunun sonuna geldik. Çok teşekkürler Serkan.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere yine.
Görüşürüz.
Maç raporunun sonuna geldik. Little Caesar'ın sunduğu. Yeniden görüşürüz. Ben de şimdi yemeğe başlayacağım. Hoşça kalın.
Aklına ne gelirse gelsin, Little Caesar yersin.